Merhaba arkadaşlar. sekizinci sınıf arkadaşlarımız için bir grafik problemi çözeceğiz. Problem kısaca şöyle anlatayım. A şehrinden B şehrine, daha sonra C şehrine giden bir aracın deposunda kalan yakıt miktarını gösteren bir grafik verilmiş. Onu da şöyle gösterebilirim size. Burası A kenti olsun, burası B kenti, şurası da C kenti olsun. A ile B arasındaki mesafe grafikten okuyorum ki beş yüz altmış kilometreymiş. B ile C arasındaki mesafe ise bakıyorum bin üç yüz yetmiş altıdan beş yüz altmışı çıkartırsam o da sekiz yüz on altı kilometredir. Şimdi şu cümleyi okuyorum artık. Araç A'dan B'ye gidene kadar otuz beş litre benzin harcamış. Yani araç otuz beş litre benzin ile beş yüz altmış kilometre gittiğine göre bir litre benzinle ne kadar gider bunu bulmalıyım. beş yüz altmışı otuz beşe böldüğümüz zaman aracın bir litre benzinle ne kadar yol aldığını bulurum. O da on altı kilometre çıkar. Yani beş yüz altmışı otuz beşe böldüm. bir litre benzinle aracın aldığı yolu buldum. Demek ki bir litre benzinle otuz altı, on altı kilometre yol alıyorsa bu araç sekiz yüz on altı kilometrelik yolda ne kadar yakıt harcamıştır onu bulacağım şimdi. sekiz yüz on altıyı on altıya bölersem oradaki tükettiği yakıtı bulurum. O da elli bir litredir. Yani araç buraya kadar otuz beş litre harcadı. B'den C'ye kadar da elli bir litre harcadı. Şimdi son öncülü değerlendireceğim. Depoda kalan yakıt, yani başlangıçtaki yakıt miktarına x desem, şuraya gelene kadar ne kadar yakıt kalacak? X eksi otuz beş yakıt kalacak. C'ye gelene kadar da elli bir yakıt daha harcayacak. X eksi otuz beşten elli biri çıkartırsam x eksi seksen altı yapar. Şimdi cümleyi uyguluyorum. A, B'ye vardığında kalan yakıt yani x eksi otuz beş eşittir. C şehrine vardığında yani x eksi seksen altı kalan yakıtın dört katı olacaktır. Çarpı dört. Bu denklemi çözüyorum şimdi. X eksi otuz beş eşittir dört x eksi üç yüz kırk dört yapar. Buradan x eşittir yüz üç. yüz üç aslında bizim aracın deposunun hacmini gösteriyor. Peki bize C'ye vardığında depodaki yakıt, C'ye vardığındaki depodaki yakıt x eksi seksen altı demiştim. O halde burada x yerine yüz üç yazarsam yüz üçten seksen altıyı çıkartıyorum. Demek ki on yedi litre yakıt varmış.